on dört Haziran tarihinde başlayan ve on dört Temmuz'da sona erecek iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası'nın heyecanı tüm hızıyla devam ediyor. A Milli Futbol Takımımız Euro iki bin yirmi dört son on altı turunda Avusturya ile karşı karşıya geldi. Leipzig Stadyumunda oynanan karşılaşmada Portekizli hakem Artur Soares Dias düdük çaldı. Büyük bir heyecana sahne olan müsabakayı iki bir kazanan Ay Yıldızlılar çeyrek finale yükseldi. A Milli Takımımıza turu getiren golleri bir ve elli dokuzuncu dakikalarda Merih Demiral kaydetti. Avusturya'nın tek golünü altmış altıncı dakikada Gregoritsch attı. Euro iki bin yirmi dörtte son sekiz takım arasına adını yazdıran A Milli Takımımızın çeyrek finaldeki rakibi Hollanda oldu. Kritik karşılaşma altı Temmuz Cumartesi günü saat yirmi ikide Berlin Olimpiyat Stadyumu'nda oynanacak.
İşte gol, işte Merih. Daha güzel bir başlangıç olamazdı. Harika başladık, harika. Gidiyor. İlk yarıyı bir sıfır önde tamamlıyoruz. Görüntüdeki...